Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün çantalı bir nargile takımında performans incelemesi yapacağız. Daha önce küçük takımları pek kullanmadım. Bu da sayfamıza bir ilk olsun diye Oduman'ın N2 Travel nargile takımında bir nargile yapacağız. Çantası gördüğünüz gibi bayağı bir kullanışlı. İçerisine kömürünüzü, tütününüzü ilave edebilirsiniz, koyabilirsiniz. Lülefant'ın nargile lülesini kullanacağım videomda. Şimdi bunları bir temizleyip suyunu doldurup videoya devam edelim. Başlattın mı? Arkadaşlar suyunu doldurduk. Suyunu doldururken dikkat etmemiz gereken kısım deliklerin hemen üzerinde doldurmak. Bundan öte küçük takımlarda buna daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü küçük takımlarda ser borusu kısa olduğu için ağzınıza su gelme oranı daha yüksek oluyor. O yüzden bunun hemen deliğin üzerinden doldurursanız çok daha iyi olur. Yani en önemli nokta aslında burada o. Tütün olarak da şöyle yakınlaştırıyor şu an arkadaşlar. Levoshi'nin Eskimo Watermelon'u var. Yani karpuz buzu var. Bir de arkadaşlar çoğu videoda görüyorum. Bu lüleleri genelde ıslak bir şekilde kullanıyorlar. Hani yıkayıp o ıslak suyun üzerine tütün dolduruyorlar. Ona da dikkat edin. Öyle yani aromanın tadını kaçırabilirsiniz. Saçmalaşabilir. Kurutup kullanırsanız daha iyi olur. Tütünü açalım. Nasıl kokuyor?
Güzel.
Şöyle bir hem çatal hem iğnem var. Bunu kullanmak daha şey oluyor. Yakınlaş arkaya. Kolay oluyor. Dolum da çok önemli arkadaşlar. Ne çok sık dolduruyoruz ne az dolduruyoruz. Tütüne kesinlikle basmıyoruz. Bastığımız zaman hava akışı her tarafa geçmiyor. Bu da nargilenin sadece bir bölümünün yanmasına neden oluyor. Yani üst tarafı yanıyor, alt tarafına bastırdığımız için geçiş sağlanmıyor hava akışının. O da üst tarafı yanınca hemen kısa bir sürede tadın bozulmasına, acı bir tat gelmesine ve boğazı yakmasına neden olabiliyor. Buna dikkat edelim. Çöp miktarı zaten yok denilecek kadar. Hiç yok gibi. Şöyle iğne yardımıyla ufak ufak dokunuşlar yapıp tütünün lotusa değmesini engelleyeceğiz. Şu an o aşamadayız.
Dediğim gibi hiç bastırmıyorum. Sadece koordinatlarını değiştiriyorum tütünün. Burası da güzel oldu. Şöyle biraz daha açabiliriz. Şöyle yükseltileri de. Dolumu bu şekilde yapıyoruz. Yani kesinlikle arkadaşlar çok duman performans alayım diye fazla tütün kullanmanıza gerek yok. Tadı etkilersiniz bu sefer. Belki dumandan istediğiniz sonucu alırsınız ama tadı etkilersiniz. Tadı bozulur. O yüzden yani her şeyin kararınca bir dolum yapabilirsiniz. Şurası biraz eksik kaldı. Oraya bir ilave edeyim. Orayı da şöyle bir miktar kapatırız zaten. İçin performansına geçeceğiz. Açık havada nargile içmek genelde dezavantajlı bir durum. Çünkü kömür harlanıyor. Sürekli ısısı arttığı için de nargilenin yanmasına sebep olabiliyor. Ama işte her mevsimde içemediğiniz için açık havada anca yazın işte güzel havalarda içebildiğiniz için de buna yine değiyor. Onun haricinde takımların boyutuyla alakalı genelde sorular geliyor. Hani büyük takım mı daha kullanışlıdır, küçük takım mı daha kullanışlıdır? Arkadaşlar hepsinin yeri ayrıdır. Hani çoğunuza büyük takım böyle daha iyi gibi geliyor. Daha çok duman çıkartır. Çünkü hacmi de büyük diye düşünüyor ama öyle bir durum yok. Her şey lülede ve tütünde bitiyor. Yani altının bir skalası var. O skalayı yakaladığınız müddetçe genelde nargile takımı fark etmiyor. Ama o skalada nedir mesela? Tahliyesinin olması, işte difüzörünün olması, rahat çekim olması, işte tok çekim olması, bu tür özellikler fark ediyor. Onun haricinde iş lülede ve tütünde bitiyor. Tütün kalitesi gayet iyiyse, ısıya karşı direnci yüksekse nargilenin yanma eğilimi o kadar geç oluyor. Bunun beraberinde aynı zamanda işte lülenizin ısı dağılımı dengeliyse ve daha çok hani ısıyı etrafa hapsedebiliyorsa, gönderebiliyorsa bu da yine nargilenizin uzun içimli olmasına sebep oluyor. Revoşi'nin karpuz buz aromasını içiyorduk. Zaten yaza hitap eden bir aroma. Yaza hitap eden aromalarda zaten mentol, buz, nane şeklinde veya limon, narenciye şeklinde içerikler olur. Bu da yaza hitap eden bir aroma. Şöyle bir duman alayım.
Küçük takımlarda yine dikkat etmeniz gereken kısım tahliyesine hava üflerken çok keskin, çok net bir şekilde üflemeyin. Yavaş yavaş üflemeyi tercih edin. Suyun tahliyenin bir anda tıkanması zaten ser boyunun da kısa olmasından dolayı suyun yukarı hareket etmesine sebep oluyor. Bu da tütününüzü ıslatıyor ve kömürünüzü de ıslatıyor. Folyoda içiyorsanız o folyonun deliklerinden su çıkıyor ve kömürlerinizi söndürüyor. Buna da dikkat edebilirsiniz. Bana göre yazın nargile içmek daha böyle bir keyifli oluyor. Kışın zaten içeride oluyorsunuz. Kışın pek mentollü aromalar da tercih edilmiyor. Daha doğrusu akla gelmiyor. İşte bahsettiğim mevsime yönelik tatlar konusu da buradan kaynaklanıyor. Küçük takımla büyük takım arasında hiçbir fark yok. Kullanabildiğiniz müddetçe, doğru tercihler yaptığınız müddetçe hiçbir fark yok. Hatta küçük takım sizin ekstradan kolaylık sağlıyor. Gösterdiğim gibi zaten takım çantası ufacık. Onu yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Gittiğiniz yerlere de götürebiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı açısından daha rahat bir tercih oluyor. Bu şekilde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.